Herkese merhaba. Buradan dünkü Buket Aydın röportajımla alakalı sizlere teşekkür etmek istedim. Ailem, arkadaşlarım, böyle bir sürü kişi beni aradı ve sizlerden mesajları görüyorum. Çok içten ve çok güzel, çok doğal mesajlarınız var. Ben bir kere daha kendimle gurur duydum diyebilirim. Çok teşekkür ederim mesajlarınız için. Buradan bunu söylemek istedim. Bir de diğerinde bu sevgilimin malıyımla alakalı olan şeyi bir kere daha buradan açıklamak istedim. Aslında anlayan herkes anlamış ama anlamaya anlamak istemeyen ya da anlamamayı tercih eden, ee, niyeti belli olan kişilere buradan bir kere daha söylemek istiyorum. O kadar belli ki niyetinizin ne olduğu. Ee, ben orada sevgilimin malıyım ve objesiyim anlamında değil arkadaşlar. Orada birbirimize olan aitliğimizden ve benim tamamen ona ait olmam, onun da tamamen bana ait olmasından bahsediyorum. İnşallah siz de böyle bir ilişki bulabilirsiniz inşallah böyle. Şu anda bu duyguları bilmeyen ve ne demek istediğimi anlamayan insanlar için ee, dileğim, onlar için isteğim, İnşallah birbirine ait olduğunu bilme hissinin ne demek olduğunu bir gün sizler de yakalayabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Hmm, işte o zaman bana hak vereceksiniz. Ama şimdilik hak vermemenizi anlıyorum. Önemli değil.